Kanalıma hoş geldiniz demek isterdim ama bir kanalım <laughs> yok. Ee, bugün size e, evde yapabileceğiniz, böyle kendiniz için işte evin kokusunu, enerjisini değiştirebileceğiniz küçük bir çalışma yapacağız. Bunun için Özge'yi davet <laughs> ediyorum.
Teşekkürler Türkiye. <laughs> Evet, o benim.
Ee, Özge benim asistanım. Yakında kendisi biyolog olacak. Ee, eğitimleri çoğunlukla beraber veriyoruz. Yakında böyle daha çok, daha güzel yerlerde göreceğinize inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi biraz tütsüden bahsedeceğiz. İşte mesela ben evde yemek yaptığım zaman çok kullanıyorum. Niye gülüyorsunuz ki? <laughs> İnan ki yapıyorum.
Yapmıyor, yapmıyor. Beraber yaşıyoruz çoğu zaman yapmıyor.
Arada yaptığım zamanlar oluyor. Yemek kokusunu gidermek için kullanıyorum ya da işte aslında kokuyu her yerde kullanıyoruz. İşte arabalarımızda arabaların kokusunu değiştirmek için, işte tuvalette, banyoda, odalarda, parfümlerde, hayatımızın her alanında var.
Parfümlerde.
Ee, ama tabii ki birçoğu kimyasal. Biz en doğalından en basit neler yapabiliriz onu göstermeye çalışacağız size. Elimizde bir adet adacı, adaçayı var.
Salvia officinalis var.
E, salvia koruma anlamına geliyor Latincesi. Aslında bitkilerin Latincesi onların şifasına hep bir atıfta bulunur. Propolis gibi mesela. Pro savunma, polis şehir e, anlamında ya da tam tersi miydi?
Şehir. Yo, doğru işte.
Tamam, doğru.
Pro Protection.
Ha, evet.
Devam devam. Ee?
<laughs> Neyse, konumuz bu değil. Aslında propolisi.
Biliyor biliyor. Arada gidiyor geliyor ama biliyor, merak etmeyin. Ben arada internetten kontrol ediyorum.
<laughs> O da doğal antibiyotiktir.
<laughs> Kesin.
Neyse, konumuz o değil. Adaçayına geri dönelim. Şimdi ne yapıyoruz? Malzemelerimizi sayıyorum. Bir avuç adaçayı, saplı olmasına dikkat ediyoruz. Bir adet makas ve ipimiz. E, naylon içermezse daha güzel olur. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları aldık. Sen de yap Özge.
Tamam. O zaman şunu keselim.
Keselim. Aldık. Sıkıca bağlıyoruz bunu. İsterseniz e, yanma olayını biraz daha azaltmak için sapların bir kısmını e, tam tersi koyabilirsiniz. yüzde elli yüzde elli.
Tavsiye ederim. Çünkü ben yakıyorum. Bazen ayarı kaçıyor. Bildiğiniz böyle ev e, duman altı oluyor.
Biz dengeli bir duman çıkmasını istiyoruz.
Evet.
Yani yanma olayını, daha doğrusu yanmayacak, tütecek bu. Tütme olayının biraz dengeli olmasını istiyoruz. Çünkü çok fazla tüterse çok boğuyor, boğucu bir koku oluyor.
Boğuyor boğuyor.
Çok az tüterse de koku tam olarak gelmiyor. O yüzden saplar ve yapraklar böyle ters düz koyarsak daha güzel olacak. Sıkıca bağlıyoruz.
Evet.
Bunu daha kalın yapabilirsiniz.
Bence bu arada bunları yapmak daha sağlıklı. Çünkü diğer tütsülerin içinde hani bitkiye dair çok bir şey yok. Onlar da kimyasaldan hazırlandığı için yakınca e, çok sağlıklı bir duman sergilemiyor. Mesela işte zihni rahatlatma için meditasyonlarda vesairede böyle kuru bitkilerden hazırlamak hem kokusu doğal olduğu ve kendinden geldiği için daha iyi, sağlıklı sonuçlar verir kullanmak amaçlı. Hem de hani zaten temiz havaya muhtaç olduğumuz şu günlerde işte orman yangınları, kirli, kirli havalar, hava, fabrikaların filtre kullanmaması vesaire derken çok yoğun böyle şey yapıyoruz, hasret kalıyoruz. O yüzden doğal tütsü.
İşte yapmak istediğimiz şey bu. Evin içerisinde dolaştırdığınızda kokusunu, gerçekten evin kokusu değişiyor. O bir sürü kimyasal şey içeren, kimyasal madde içeren şeyleri kullanmaktansa en basit bu şekilde yapabilirsiniz. Bu e, belli bir zaman sonra sönecek. Yani çok yanmasını istemiyoruz dediğimiz gibi.
Aynen. Ayarını kaçırmayın.
<laughs>
Sonra bütün ev böyle duman oluyor. Kapıyı bir açıyorsunuz. Oo.
Mesela bu oda için bu kadar bir duman yeterli.
Bence de yeterli.
O zaman hadi çay yapalım.
Yapalım. Bu arada Sevil abla senin <laughs> yaptığın ve
<laughs> Şimdi bak, evet.
şimdi mesela bu yapmanız gereken istenen sonuç.
E...
Videoyu izlerken diyorsunuz ki aa çok kolaymış ben yaparım. Sonra ortaya bu çıkıyor.
Şimdi mesela bunu yaktığımızda çatır çatır yanacak, ateş çıkacak.
Sonra diyeceksiniz ki bu niye olmuyor?
<laughs>
Halbuki beş dakika bak yaptı videoda çok güzel.
Olsun, bunu da göster, göstermemiz iyi oldu.
Aynen işte hatalı.
E, buna e, ateşi yaktığımızda, yani çakmakla yaktığımız zaman yanmaya başlayacak.
Yakmayın.
Allah korusun evi yakarsınız.
Vallahi ben denedim yanıyor.
<laughs> Biraz daha böyle sıkı ve tok olmasını istiyoruz.
Evet. Ters düz koymanın yararı aslında bu. Hani iki ucu da böyle koyunca güzel oluyor.
Evet.
Benim gibi ters düz, hani böyle videoyu izlerken aa kolaymış yaparım diye düz koyarsanız bunu elde ediyorsunuz.
Şöyle. Sonra bunları bağlıyoruz.
Aynen.
Bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere. Teşekkür ederim Özge.
Ben de teşekkür ederim Sevil Hanım. Kapanmadı bence. Güzel olmadı sonu ama.